Rahmi Koç'un girişimiyle kıyıdan kaleye yerleştirilen Osmanlı dönemine ait aristokratların ve zengin tüccarların gömüldüğü özel yapılar olarak sosyal yapısı ve dini inançların da gözler önüne sermekte.
Krallar da kalenin sanatı bilinmekte.
Koyulduğu taş pişmiş toprak ya da çeşitli kent antik çağlardaki depremlerde zarar görmüş ve kısmen suya gömülmüş.
Madenlerden altındaki
Batık kalıntılar bölgenin tarih boyunca nasıl şekillendiğini gösteren önemli ipuçları. Burada kalede bol bol fotoğraf çektirebilirsiniz.
girişini gezdik. Şimdi üst kısmına doğru merdivenlerden çıkıyoruz.
Merdivenler.
Yine kale surları.
Park yerinin önündeki patikadan on dakika kadar yukarı tırmanıyoruz. Yol bayağı geniş ve çok giden gelen olduğu için yol düzleşmiş.
Ben bu taraftan da bir bakacağım.
Evet.
Gördüğünüz gibi doğayla tarih iç içe geçmiş durumda. Ayrıca e, Likya uygarlığının izlerini günümüze taşıyan önemli bir duraklardan biri olduğunu bu kale için söyleyebilirim arkadaşlar. Antik kent sakinlerinin gömüldüğü alanlar, lahitler ve kaya mezarlarından oluşan geniş bir nekropol alanı e, boylu boyuna böyle uzanmakta. Kalıntılar günümüze dek sağlam kalmış. Bu mezarlar antik dönemin özgün e, mezar mimarisini yansıtmakta. Antik kentlerden günümüze ulaşan lahitler sadece cenaze ritüelleri ve ölü e, gömme adetleri hakkında bilgi vermekle kalmıyor bize. Aynı zamanda dönemin sanat anlayışını, sosyal yapısını ve dini inançlarını da yansıtmakta.
Tamamen elle yontulan ve heykeltıraşlar tarafından yapılan süslemelere sahip olduklarından dolayı ancak zengin insanların ölüleri için lahitler yapılır, kullanılırmış.
Evet.
Likya bölgesinde bulunan lahitler bölgenin özgün cenaze geleneklerini e, yansıtmakta. Kaya mezarları şeklinde oyulmuş olan Likya lahitleri deniz kenarındaki kayalık alanlarda bulunuyor ve mimari açıdan benzersiz. Lahitler antik kentlerin en etkileyici ve bilgi dolu kalıntılarından biri. Bu taş sandukalar sadece ölü gömme gelenekleri hakkında bilgi vermekle kalmaz, aynı zamanda antik dönemin sanatı, sosyal yapısı ve dini inançlarını da gözler önüne sermekte. Lahitler tarihin sessiz tanıkları olarak geçmiş medeniyetlerin zengin kültürel mirasını günümüze taşımaya devam etmekte. Lahitlere ölü ile birlikte ölümden önce hayatta kullandığı çeşitli eşyalar ve değerli metallerden yapılmış objeler de konulurmuş kişiye ait.
Elektrik direği şöyle.
Lahitler e, antik çağ ve günümüzde bu nedenle sık sık mezar soyguncularının saldırısına uğramış, tahrip edilmiş. Günümüze kadar özgün halinde korunmuş antik lahitler, lahit örnekleri çok az sayıda. Onu da belirtmiş olayım.
Ha, bence orada.
Evet.
Şimdi görün.
Lahitlerin içine konulan kişiler genelde krallar, aristokratların ve zengin tüccarların gömüldüğü özel yapılar olarak bilinmekte.
Evet.
Ben inerken. Ölülerin bedenlerini koruma amacı taşıdığı gibi aynı zamanda ölen kişinin toplum içindeki statüsünü de göstermekte. Lahitlerin üzerine işlenen kabartmalar ve yazıtlar ölen kişinin hayatı, e, başarıları ve inançları hakkında bilgi vermekteymiş. Grekçe yazıldığı için biz bunları okuyamıyoruz ama verdiği bilgiler bu şekildeymiş. Koyulduğu taş pişmiş toprak ya da çeşitli madenlerden yapılan bir mezar tipi olan lahit, genellikle çeşitli siyasi ve dini anlatıların yer aldığı sanatsal motiflerle de süslenmekte. Kent, antik çağlardaki depremlerde zarar görmüş ve kısmen suya gömülmüş. Kıyıda su içindeki merdivenler, Likya tipi lahitler, mendrek ve yapı kalıntıları görülmekte. Kıyıda ayrıca milattan önce yetmiş dokuz yıllarında yapıldığı düşünülen bir Roma hamam kompleksine ait yapı kalıntıları da bulunmakta. Ayrıca hamamın kitabesinde ise dikkat çekici bir ifade e, bulunmaktaymış. Aperlai halkı ve meclisi ile birliğin diğer şehirleri tarafından İmparator Titus'a armağan edilmiştir. Bu ibare bölgenin tarihi ve kültürel önemini bir kez daha vurgulamakta.
İlginç.
Kıyı boyunca uzanan antik lahitler kentin Likya dönemindeki mezar geleneğini gözler önüne sererken suyun altındaki batık kalıntılar bölgenin tarih boyunca nasıl şekillendiğini gösteren önemli ipuçları taşımakta. Yapı malzemesi döneminin koşullarına ait olduğu kişinin statüsüne göre farklılıklar yine göstermekteymiş. Bu süslemeler ölen kişinin hayatından sahneleri, tanrıları ve e, mitolojik figürleri bulunmaktaymış.
Mezar taşları.
Gördüğünüz gibi bu cami e, o dönemlerde bir kilise olarak kullanılıyormuş. Şimdi camiye dönüştürülmüş. Farklı renklerdeki küçük parçaların bir yüzeyde yapıştırılarak bir araya getirilme sanatı.
Elektriği şöyle gidiyor orada.
Mozaikleri oluşturan parçalar taş, cam, tahta ya da metal gibi farklı malzemelerden de yapılabilmekteymiş. Orta Çağ mozaiklerinden daha çok ilham perileri anlamına gelen müzler konu edilmiş. Bu kadim ve dayanıklı sanatın örneklerini görebileceğiniz yerler Roma döneminde dekorasyon amacıyla yapılmış en güzel mozaik örnekleri.
Evet. Hı.
Zeytin şeyi böyle.
Hı?
Zeytin.
Aynen. Şimdi görüyorsunuz bu muhtemelen zeytin. Zeytin e, atölyesinin bir elemanı, çalışan bir parçası. Muhtemelen de bakın şu küp de şuradan e, sızan zeytini bu görmüş olduğunuz küpe muhtemelen dolduruyorlar. Yine buralarda bakın kalıntılar. Böyle çıkıyoruz kaleye.
Bu kalede e, müze kart geçerli arkadaşlar. Deniz tarafından geldiğiniz takdirde çok sayıda merdiven çıkmanız gerekiyor. Aynı zamanda dik bir e, alan tırmanacaksınız. Yani merdiven olarak. Ama yukarıda o kadar şahane manzarayı görebilmek için buna değer. Simena antik çağlardan günümüze kadar kesintisiz yerleşime sahne olmuş. Küçük bir Likya kenti olarak kurulan Simena, Orta Çağ'da Bizanslılar tarafından da kullanılmış.
Evet.
Evet, kaleye çıktığımızda e, ilk gözümüze çarpan kentin stratejik önemi. Kale Orta Çağ'da kullanılmış.
Evet.
Kaleden üç ağıza bakıldığında doğal limanın güvenliği gözler önüne serilmekte.
Evet.
Buradan Kekova ve çevresinin mükemmel manzarasını izleyebilirsiniz. Yine gözümüze çarpan kalıntı ise kayaya oyularak inşa edilmiş yedi oturma sıralı ve yaklaşık üç yüz kişi kapasiteli tiyatro. Bu tiyatro doğal bir e, amfiteyatro şeklinde dağ yamacına oyulmuş ve muhteşem manzaralar eşliğinde Antik Likya döneminin karakteristik mimarisini yansıtmakta.
Hı.
Bölge sadece tarihi ve kültürel mirasıyla değil, aynı zamanda muazzam doğal güzellikleriyle de büyüleyici bir destinasyon olarak önümüze çıkıyor arkadaşlar. Kaleköy'ü adeta geçmişle geleceği buluşturan eşsiz bir hazineye ev sahipliği yapmakta olduğunu söylememiz lazım.
Şu elektrik direği şöyle gidiyor orada.
Burada kalede bol bol fotoğraf çektirebilirsiniz. Merdivenlerde bank var. Oturup manzaranın keyfini sürebilirsiniz.
Bakayım bir. He dedim ama
Bak dipte köşede.
bak arkadaşlar oraya yol yok. Orada bir kaya mezarı var. Bak, şurada. Şimdi şu merdivenlerden yukarı çıkalım bakalım. Kalenin girişini gezdik. Şimdi üst kısmına doğru merdivenlerden çıkıyoruz. Yine kale surları bakın. Tabii yukarı çıktıkça manzara gittikçe de daha berraklaşıyor.
Lahit mezarlar. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Evet, buradan da ahşap merdivenler bizi kalenin zirvesine kadar götürüyor.
Buraya çıktığımızda suyun yapısı burası olmuş oluyor. Şu yoldan geliyorsunuz. Likya yolu şu mezarlığın yanından bizim devam ediyor. Demre'ye doğru. Lahitler karşıda görüyorsunuz. Bakın burada lahitler, burada. Likya halkı, kale halkı orada loca, loca, localar yapılmış. E, taşlar yine oyularak hem denizin hem güneşin keyfini çıkarmışlar.
Burada doyumsuz bir Simena manzarasının yanı sıra Rahmi Koç'un girişimiyle kıyıdan kaleye yerleştirilen Osmanlı dönemine ait top da kalenin atmosferine renk katmış.
Hı.
Şu elektrik direği şöyle gidiyor orada.
Şimdi arkadaşlar kalenin girişinde biz çıktık şimdi kaleden. Ee, çıkışa doğru değil de veyahut da girişe doğru değil de şimdi buradan yine kalenin altından giderseniz bakın yine o yıllara ait kaya mezarları da bulunmakta. Bakın oralarda. Yani kalenin dışında da yine yapıtlar. Bakın orada muhtemelen gözetleme kulesi gibi bir alan olabilir. Burayı gezmiştik. Kalenin alt hizasından devam ettiğimiz zaman şimdi karşımıza kaya mezarları. Onları göreceğiz. Bakın burada da yine tarihi kalıntılar mevcut. Bakın iki üç sıra Likyalılara ait, gerisi bizimkilere ait. Bakın burada da yine şurada bir duvar gibi bir şey yapılmış ama bak, görüyor musunuz? Kaya mezarı. Hmm. Gördüğünüz gibi onun yanında kaya mezarı. Yine kaya mezarı. Ama tabii şeyler kapatmış. Oraya ulaşamıyoruz ya. Şimdi kaleden çıktık.
Kaçırıyor, kayış mı kaçırıyor?
Burada da sağlı sollu kafeler var ama neyse yukarıdan inerken açmayı unuttum.
Nasıl?
Buradan da aşağı iniyoruz.
Kaleden e, yine aşağı inerken kıyıya kadar daracık sevimli sokaklardan inebilir, doğal ev yapımı dondurma yiyebilirsiniz. Çantalarımızı aldık. Şimdi biraz aşağı inip tekrar yine kalenin eteğinden geldiğimiz noktadan yine otoparkın oraya ineceğiz. Orada da bu akşam konaklayacağız arkadaşlar. Aralarında lahitlerin de bulunduğu bugünkü evlerle iç içe konumlanan pek çok yapı kalıntısı da gözünüze çarpacak.
Kolay gelsin. Bu aşağı indikten sonra tersanenin oraya çıkıyor mu acaba yol?
Sen nereye gitmek istiyorsun?
Ben Likya yolundan devam edeceğim de.
Ha, ha döndükten sonra.
Hayır, aşağı indikten sonra Lik...
Tamam, siz buraya gelin, ben buradayım. Size sonra gösteririm ben yolu.
Ha, ben yolu biliyorum da gidiş var mı diyorum aşağıdan.
Aşağıdan yok, yine buraya geleceksiniz.
Ha, tekrar bu yolu çıkmam lazım.
Tabii yine buraya geleceksiniz, buradan devam edeceğiz.
Buralardan falan yok mu aşağıya bağlantı olan yer?
Bir orası var, bir de o yan taraf var şu.
Ha, yan şurası kalenin yanından.
Ama ama buraya gelme zorundaysın her türlü şekilde burada.
Bu buradan gidiyor galiba kaleye de.
Evet. Hayır. Kaleye hem yukarı
Yok yok, kalenin yanından.
Likya yolunu orada.
He, o Likya yoluna buradan gidiyor. Tamam abla.
Aşağı gidiyorsan buradan geçebilirsin böyle.
Hmm, tamam.
Buradan, buradan.
Tamam, anladım.
Pansiyonumuz var isterseniz.
Yok, biz devam edeceğiz de biraz daha gitmemiz lazım.
Ha, çadır yerimiz de var, pansiyonumuz.
Tamam, sağ olun abla.
Siz de sağ olun. Gezin.
Sağ olun. Zuhal diyor ki aşağı indin mi yine buraya çıkmak zorundasın diyor. Aşağıdan sağa sola gidiş yokmuş. Ya şimdi markete ineyim falan dedim ama içecek bir şeyler alayım. Anladınız. Şöyle soğuk. Ama ee, o yokuşu tekrar merdivenden çıkmak gerekiyor. Açıkçası onu da yiyemedim yani. Şimdi kalenin altından bu şekilde. Çünkü mecbursunuz tekrar yukarı çıkmaya. Buradan şu şekilde tersanenin oraya gidiyorum. Tersanenin orada çadır kuracağım. Hadi bakalım.
Son olarak da şunu söylemek gerekirse insanı şehrin stresinden uzak, güvende ve huzurlu hissettiriyor. Bozulmamış yapısı, insanları, denizi, e, dondurması ile tatil yapmak, kafa dinlemek için ideal bir yer. Tarihi kaleye çıkıp eşsiz manzarasına tanıklık edebilir, kaleden Üçağız köyünü de seyredebilirsiniz. Simena Antik Kenti Likya'nın eşsiz kültürel ve tarihi zenginliklerini keşfetmek isteyenler için harika bir yer.
İki saat rahat rahat gezebilirsiniz. Şöyle.
Kaleköy'ün muhteşem manzarası, antik tiyatrosu, kaya mezarları ve su altı kalıntıları bu bölgenin benzersiz bir tarih ve doğa harikası olduğunu bizlere gösteriyor. Ayrıca Kaleköy'ün hemen önünde yer alan Simena Koyu, temiz suyu ve doğal güzellikleriyle ünlü bir yer. Antik kent keşfi sonrasında bu güzel koyda dinlenme imkanı bulabilirsiniz. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Biz burada çadırımızı bu akşam kuracağız. Sabah buradan Demre'ye ortalama bir on on iki kilometrelik bir yolumuz var. Demre'ye doğru yolumuz devam edecek. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.